Grafiği incelediğimizde 9 saatte 36 litre benzin kullanıldığına göre anlıyoruz ki 1 saatte 4 litre benzin kullanılmaktadır. Yani X 1 saatte 4 litre kullanılacak, 4 azalacak, Y 32 olacak. Yani şurası 1 saat olduğunda burası Y 32 olacak. Ha, 2 saat geçtiğinde burası 2 olduğunda bu 4 daha azalacak, 28 olacak. Yani X 2 olduğunda bu 36'dan 2 tane 4 çıkacak, 28 olacak. Yani A şıkkı bu doğrunun denklemidir. Doğrudur. Fakat soruda şunu soruyor. X'in Y türünden eşiti. Yani evet denklem bu ama bu denklemde x'i yalnız bırakıp yazın diyor. Şimdi bu denklemde x'i yalnız bırakırsak 4x sol tarafa gelse artı 4x diye, y de buradan sola gelse artı y diye, eksi y diye gelecek. Eksi y diye. Bir de burada ne var? 36 var. Sonra her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x eşittir 36 eksi y bölü 4. Yani bu yüzden B şıkkı olacak.